Bakın 104.000 tane izlenmeye ve 221 tane de beğeniye ulaşmışız. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta keşfete düşmeye çalışacağız. Keşfete artık hızlı bir şekilde giriş yapacağız arkadaşlar. Şu anda ekranda bakın 0 denilecek bir hesap var. 11 tane takipçisi, 34 tane total beğenisi ve videoları da izlenmeleri de bu şekilde arkadaşlar görebilmektesiniz. Bizim göstereceğimiz yöntemlerle ücretsiz bir şekilde siz de TikTok hesaplarınızı geliştirebileceksiniz ve onlara etkileşim kazandırabileceksiniz. Bu sayede rahat bir şekilde TikTok hesabımız artık düzenli bir şekilde beğeni ve takipçi kazanma yönteminde olacak arkadaşlar. Ekranda bir tane takipçimizin TikTok hesabı bulunmakta. Kendisi Discord'dan bize ulaştı. Sizler de yorumlar kısmından Discord linkimize tıklayarak Discord'a ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Biz de bugün takipçimize bir kıyak yapacağız. Sizler de kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlar kısmına TikTok hesabınızın kullanıcı adını atarsanız bir sonraki TikTok keşfet videosunda sizlerden seçim yaparak göndermeye çalışacağız. O yüzden sizin de hesaplarınızı bekliyoruz. Mutlaka yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bugün ise arkadaşlar bizi keşfete düşürecek site şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi smm.com.tr sitesi olacak arkadaşlar. Bu site sayesinde çok kolay bir şekilde keşfete çıkabiliyoruz ve bütün etkileşimlerimizi arttırabiliyoruz. O yüzden biz bu sitenin linklerini de yorumlar kısmına koyacağız. Sizler de yorumlar kısmından bu siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak arkadaşlar ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye önce bir kayıt olmamız gerekiyor tabii ki de. Kayıt olurken de giriş yaparken de TikTok hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi girmiyoruz. Yani şifresiz bir site zaten. O yüzden normal bir şekilde kayıt olup daha sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi siteye giriş yaptık. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve TikTok hesabımızı keşfete düşürelim. Şimdi videomun başında bu işlemi ücretsiz yapabildiğinizi söylemiştik. Fakat bunları biz siparişlerimizin hepsini verdikten sonra sizlere gösterelim. Çünkü video uzamamış olur, hem daha iyi olur. Hemen kategori kısmına tıklıyorum ve buradan arkadaşlar TikTok bölümüne geliyorum. Yapmamız gereken şey keşfet için eksik olan işlemlerimizi göndermek, onlara yoğunlaşmak olacak. Mesela arkadaşlar TikTok bölümüne gelip izlenme kısmına tıklayıp servis bölümünden de tıklayıp keşfet etkili kısmına bakarsanız burada keşfete çıkaracak sizlere izlenme gönderebiliyorsunuz videolarınızda ve bu izlenmenin hepsi Türk oluyor. O yüzden biz şu az izlenen bir tane videosuna tıklayalım ve bunu arkadaşlar tabi bunu göndermeyelim. Bu videoyu gönderelim. Bu videoyu izlenme göndereceğiz ve keşfet etkili olduğu için keşfete çıkma şansımız olacak. Hemen yazdık, miktarımızı gireceğiz şimdi. Mesela örneğin 10.000 tane, hatta 100.000 tane bu video keşfet etkili izlenme gelsin. Bakın yazdık buraya. Normalde bu arada ücretli yapacak olan arkadaşlar varsa 8 TL yapabiliyorlar, görüyorsunuz şu anda. Biz direkt sipariş al butonuna tıklayıp siparişimizi verdik. Artık 100.000 tane izlenmemiz bir yandan gelecek. Biz de diğer keşfet kısımlarından faydalanalım arkadaşlar. Tekrardan geldik TikTok kısmına. Burada arkadaşlar mesela beğeni gönderebiliriz. TikTok beğeni kısmına tıkladığınızda global beğeniler, ülke bazlı kısımlarına tıkladığınızda Türk ve Brezilya, Endonezya şeklinde beğeniler de gönderebiliyorsunuz. Biz bunlardan tabii ki de Türk'ten göndeririz arkadaşlar. Seçtik Türk beğeni kısmını. Aynı videomuzun linkini yapıştırıyoruz ve ona beğeni göndereceğiz. Mesela kaç tane gönderelim? Örneğin arkadaşlar 100 tane beğeni de buna gönderelim. Bu videoyu gönderelim. Hatta 100 çok az oldu.
300 tane de beğeni gönderelim arkadaşlar. Bu gelen beğeniler Türk beğeniler olduğu için arkadaşlar bizim hesabımızdaki kitlemizi arttırmış olacak ve Türk istatistiği kazanmış olacağız. Ek olarak arkadaşlar biz en üst seviyesinden faydalanacağız. Yani arkadaşlar bakın burada TikTok gönderi paylaşım ve kaydetme gibi seçenek de bulunmakta. Bunu da kullanacağız. Çünkü gönderi paylaşımımız artacak. Yani videomuzu paylaştıracağız. Bu sayede arkadaşlar istatistik kazanmış olacağız. Mesela 100 kişi de gönderimizi paylaşsın, bunu gönderelim. Ekstra olarak kaydetme gönderebiliriz ama bu videonun zaten kaydetme sayısı fazla olduğu için onu göndermemize gerek yok. Fakat onlardan sizler gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bir de ekstra olarak en üst seviyesi olan TikTok mavi tikli hesaplardan yorum da gönderirsek arkadaşlar gerçekten videomuza sağlam etkileşim kazanmış olacak. Mavi tikli hesaba tıkladık. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçebiliriz. Burada bakın Fenomen ailesi, işte Mehmet Baştürk gibi kişilerden de yorum alabiliyorsunuz. Ya da rastgele mavi tikli hesaptan yorum da alabiliyorsunuz. Mesela biz bu TikTok hesabımıza rastgele mavi tikli hesaptan yorum da şöyle gönderelim. Onun da siparişini verdik. Artık hepsi bu videomuza gelecek ve bu sayede arkadaşlar keşfete çıkma olasılığımız artık artacak. Çünkü mavi tikli hesaplardan yorum gelmesi demek zaten etkileşimimizin oldukça artması demek. Çünkü TikTok'ta mavi tiki ücretli alamadığınız için TikTok'un kendisi size verdiği için gayet sağlam bir şekilde etkileşim kazanabileceksiniz. Ekstra olarak diğer özelliklerden de tabii ki de faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bizim için bu kadar tabii ki de yeterli olacaktır. Şimdi biz bunların siparişini verdik fakat sipariş verirken ücretli vermiş gibi gözüktük. Fakat gelin bu işlemin ücretli ve ücretsiz mantığını sizlere anlatalım. Bir yandan da istatistiklerimiz gelsin. Şimdi arkadaşlar sitenin burada bakiye ekle kısmı var bulunmakta. Buradan arkadaşlar siteye istediğiniz gibi bakiye ekleyebilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemini kullanıp istediğiniz miktarları girerek siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Bunu yapabilirsiniz. Ya da satış ortaklığı kısmı var bakın sol tarafta. Buradan ücretsiz bakiye kazanabiliyorsunuz. Burada site bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizde ne kadar insan varsa hepsine göndermek veya paylaşmak olacak. Siz kendi davet linkinize ne kadar çok insanı siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok bakiye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Davet et kazan gibi bir mantığı var yani burada. Link paylaştıkça bakiyenize para kazanabiliyorsunuz ve bu paraları site içerisinden çekebiliyorsunuz. Bunları yapabilirsiniz. Sipariş bölümüne gelerek önceki siparişinizi kontrol edebiliyorsunuz. Destek sistemi kısmına gelerek de herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız destek talebi oluşturabilirsiniz. Artık TikTok hesabımızı kontrol edelim. 34 beğenimiz vardı. 3700 izlenmemiz falan vardı. F5 attık, bakalım gelen bir şey olmuş mu? Evet olmuş. Oo, hepsi gelmiş hatta arkadaşlar. Bakın 104.000 tane izlenmeye ve 221 tane de beğeniye ulaşmışız. Şöyle videomuzun üstüne tıklayın, videomuzdan kontrol edelim. Evet bakın 220 tane beğenimiz, 221 tane beğenimiz var. Henüz daha yorumumuz gelmemiş, o da gelecek. Fakat tüm izlenmelerimiz bakın şu anda burada tamamlanmış olduğunu görebiliyorsunuz. 104.000 tane TikTok izlenmemiz var ve bunların hepsi keşfet etkili. Bakın hala da keşfet etkili izlenme attığımız için beğenilerimiz hala da yükselmeye devam ediyor. Bunları sizler de yapabilirsiniz. Bakın oldukça fazla ciddi miktarlarda şu anda beğeni gelmeye başladı TikTok hesabımıza. Keşfete düşürdüğümüzü görebiliyorsunuz sizler de. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.